Selam gençler, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Undertale oynayacağız. Sahura özel videolarımızın devamı geliyor. Ramazan ayına kadar gençler 2.30'da gelecek, sahura doğru gelecektir videolarımız. Evet. Şuradaki bir tuhaf cisim var yine ama gözüküyor mu bilmiyorum size. Şimdi burada kalmıştık en son. Burada donmuş bir şey vardı. Uzun zamandır buradaymış ki etrafı donmuş, masaya yapışmış diyordu. Buraya gelmiştik en son. Sense var burada. Şans diyordum ben buna ama insanlar yanlış anlayabiliyor. Sense'i ben şans diyordum genelde. Şansla böyle devam edeceğim gençler ama şans daha güzel. Sense ne ya? Güzel bir atmosfer var. Aa. Tabii kullanacağım oğlum. İyi bakalım. Genelde bir şeyler yazıyor burada ama ortada falan mı yazacak? Bir şey aradığıma neredeyse eminim çünkü. Ama bir şey çıkmadı. Emin olmak lazım, olmamak lazımmış. Bu arada alacağım kameranın bir üst modeli gelmiş. Onu alacağız maalesef. Maalesef dediğim çünkü çok pahalı. Yıldız nedir? Dokunabilir misin? Yiyebilir misin? Öldürebilir misin? Sen bir yıldız mısın? De diyor gözyaşına benzeyen tuhaf bir cisim. Aa, gözüm morarmış lan. Lan gözüm ne zaman morardı benim? Ne ara morardı? Ne oldu da morardı? Evet. Gitmem gerekli olmayan yere gittim büyük ihtimalle yine. Ben böyle yerlere gitmeyi seviyorum gençler. Bale pabucu mu? Al bakalım. Yani herhalde işime yaradı. Bale pabucu. Oo, çok parlağım. Hemen ayarlayalım. Hop şöyle. Parlak olmak da sıkıntı tabii bazen. Ah, gözümdeki ihtimal. <laughs> Maalesef değil, iyi ki gitti. Zır. Alo, ben Papyrus. Sana giysilerini sorduğum zaman hatırladın mı? Bir arkadaşım bilmek istiyordu da. Senin için olan düşünceleri oldukça ölümcül. Endişelenme canım. İnsan. Papyrus sana asla ihanet etmez. Giymediğini söylediğin bir bandana. Tabii ki ben de ona senin aslında şey giydiğini söyledim. Bir bandana. Böyle bir kuyruklu yalanı söylemek beni yaraladı. Ama giymediğine göre bir bandana sana saldırmayacaktır. Yani artık sağ salim gidersin. Vay be, zor işmiş. Ben sadece herkesle arkadaş olmak istiyorum. Bizde bandana yok zaten ya, sorun yok. Yani herhalde yoktur inşallah. Tekrardan ışığımı arttırmam lazım. Hoppa.
Ah, mosmola rastladık. Ne? O zaman bağışlayalım gitsin. Atmosfer çok iyi ya. Şşş. Video, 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 video. Tekrar kısalım kendimizi. Hoppa. Oto yap bana ya. Oto. Oto ayar istiyorum. Evet. Evladım hadi bakalım. O ne lan? Bunlardan çok çıkıyor. Ve yürüyemiyorum. Bir şey olacağı belliydi. Bu bir ahtapot. Hey oradaki. Burada olduğunu fark et. Sen, pardon ben soğansan. Aa, soğan mıymış lan bu? Soğansan duydun mu? Peki. Şelaleyi geziyorsun demek. He. Burası harika demek. He. Sevdin demek. He. Evet, ben de. En büyük favorimdir. Tamam tamam hadi gidelim görüşürüz. Su burada sığlaşıyor olsa bile. Benim sürekli oturmam gerekiyor ama. Hey, <laughs> hey sıkıntı yok. Şehre taşınmaktan iyidir. Ve kalabalık bir akvaryumda yaşamaktan. Bence de bu arada. Tüm arkadaşlarım yapmış bunu. Vay anasını be. Ve akvaryumda dolu. <laughs> Her neyse. Yani giymek istesem bile ben sıkıntı yok ama duydun mu? Yuduni yakında bir şey düzeltecek, duydun mu? Buradan kurtulup okyanusta yaşayacağım. Duydun mu? Ya yeter be. Hey oradaki. Odanın sonuna geldik. Görüşürüz, iyi eğlenceler. Şelale. B. Anam. Kim lan? Şairin mı? Nasıl okunuyor artık? İdare et, gülümse, mırıldan. Gülümseyelim. Bir şey dedem duyamadık. Şarkı söylüyor. Tek başına karaoke yapmayı düşünüyor. Gülümseyelim. Düt. Oldukça kolay. Çok hafif mırıldanıyor. Ben de mırıldanacağım. Melodiye eşlik ediyor. Si, re, si, re, si, mi, si, mi. Güzeldi be. Şarkı eşlik edince daha rahat gözüküyor. Tamam. Bağışlayalım ve bitsin.
Ya ki girmese miydik? Doğru yoldan gittik herhalde şu anda. Bu ne hoca? Bu bir heykel. Ayındaki yapılar kuruya benziyor. Yani. Buradaki yazıyı da okuyacağız. Lütfen bir tane alın. Alalım. Al. Benim işime yarar. İyi ki almışız bak, hasta olurduk yoksa. Ah, beni kurtaran arkadaşım. Yo, şemsiyem mi var? Harika. Gel beraber takılalım diyor. Mantıklı. Gelsene biraz yakın oğlum. Bak üşüteceksin, yanıma biraz yaklaş. Sen bilirsin gerçi ama. Gelsene oğlum. Sen ıslanıyorsun bak. Her neyse. Adamım. Eudin çok havalı. Bence değil. Kötü adamları haklar ve asla kaybetmez. Biz kötü adam mıyız? Eğer bir insan olsaydım her gece yatağımı ıslatır. Ben zaten insanım. Beni haklayacağını bildiği için tabii. Anladığım kadarıyla Eudin kahraman gibi bir şey ya. Canavarlar arasında. İnsanları da sevmiyor mantıken. İnsanlardan kurtarmaya çalışıyor canavarları falan. Öyle bir durum var bir tane. Bir keresinde bir çiçekle ilgilenmemiz gereken bir okul projemiz vardı. Kral. Ona Bay Dreamer diyorduk. Kendi çiçeklerini bağışlamak için gönüllü oldu. Okula gelip bize sınıfta sorumluluk gibi konuları öğretti. Bu da beni düşündürdü. Yo. Yo! Eğer Eudin okula gelseydi havalı olmaz mıydı? Boom! <laughs> Öyle konuşuyor herhalde bu. <laughs> Öyle düşündüm bir an. O yüzden öyle dedim. Öyle devam edeceğim konuşmaya. Bütün öğretmenleri haklardı. Bam! Aklıma şey geldi ya. Killer Bee geldi şeyde. Naruto'dan. Shippuden'den. Belki öğretmenleri haklamazdı. O kadar havalı ki masum birilerinin canını yakmaz o. Yes. Evet. Killer Bee aklıma geldi gerçekten bu arada. <laughs> Yo! Deyince. Artık öyle seslendireceğim onu. Sanki daha orijinal geldi bana öyle demek. Her neyse burası ne oluyor? Aa, yürüyormuşuz, okey. Ben de bekliyorum bir şey gelecek diye. Saray herhalde şeyin sarayı. Yudanis. Yudanizm öyle miydi? Yudanin miydi? Öyle bir şey işte. Yudani değil mi? Yudani. Gel oğlum. Küçük dinozor. Diyeceğim sana. Küçük dinozor. Ha, şemsiye o da alsın. Al bakayım şemsiyeni. Koy. Pardon lan, koysana. <laughs> Yanlış yere tuş baktım.
Bırakmamız için koymuş olmaları lazım. Öyle tahmin ettim. Ha, konuşalım. Yo, bu sıkıntı çok değil. Yo. Yuden'i görmek istiyordun değil mi? Omuzuma tırman bakalım. Yeah. Teşekkürler kardeşim. Öyle bir şey değil mi? Yo, sen önden ilerle. Benim için endişelenme. Ben her zaman ilerlemek için bir yol bulurum. Mantıklı. Öyle seslendireceğim artık bu dinozorcuğu. Çünkü o tarzı var yani. Öyle bir tarzı var. Ve save noktası gelmiş, biraz erken gelmiş. Her neyse artık bitireceğiz mecbur. Bak okuyalım, pardon. Okuyalım bari bunları, sonra bitirelim. Bari onları yapmış olalım. Biraz uzasın videoya. Tam 10 dakika oldu çünkü başka bir şey amaçlı yaptığını düşünecekler. 10 dakikayı tamamlayacaktım zaten az olursa. <laughs> 12 dakikayı da geçemez. Yani bu bölümü kesmeyeceğim. Mantıken. Her neyse, insanlar güçlerimizden o kadar çok korktular ki bize savaş açtılar. Doğru, <laughs> mantıklı. Birdenbire saldırdılar ve insaf etmeden. Bir yerden sonra tabii ki canavarların objektifinden baktığımızda çok büyük şeyler yapmışız. Ya iyi anlamda değil, kötü anlamda. En sonunda buna savaş bile denemezdi. Birlikler, insanlar çok güçlü ve biz canavarlar çok zayıftık. Bir tane bile ruh alınamadı. Sayısız canavar toza dönüştü. Üzücü bir hikaye aslında, biliyor musunuz? Ya gerçekten üzgün, bu bölümü burada bitirmem gerekiyor. Çünkü save noktası dediğim gibi her zaman bulunmuyor. Her zaman bulunsa bile yani ben diğer save bulmam en az 10 dakika sürecektir burada olduğu gibi. 20 dakika olacaktır ki çok kesemeyeceğim büyük ihtimalle bu bölümü. Çünkü güzel bir bölüm oldu. Kesecek pek bir sahne olduğunu ben düşünmüyorum. Savaşları kesebilirsin falan filan ama harici pek bir olay yok. Her neyse gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. <laughs> Demeden önce unutuyorum. Discord sunucumuz açıldı, aşağıdan açıklama kısmından katılabilirsiniz. Video beğenirsiniz, beğenebilirsiniz elbet. Yeni videolarımda haberdar olmak için abone olabilirsiniz kanala. İyi günler gençler, seçkin günler yaşayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleviniz sönmesin. Seviyorum sizleri.